Evet arkadaşlar, bir başka videoya hoş geldiniz.
Evet.
Mini Games serisindeyiz. Ben Serdar.
Tam şey diyecektim. Dikkat et cızırtı seni kesmesin.
Tamam hadi, ben Serdar, isminizi söyleyin.
Ben Eser.
Ben de Batuhan ama yine lag var bende tabii video.
Of, ilk ölüş benim.
İlk.
YouTube'a video upload ettiğim için oynayamayacağım ben.
Ölüştük. Ölüşemedik. Ya çaktım adama hani. Ya Tiyamose.
Çaktım adamı hani. Çaktım adamı hani. Harbiden çaktım o.
Şimdi sana çakıp çaktım karıyı hani diyecektim ama.
Sen beni vuramazsın oğlum ya. İstesen anca arkadan. Arkadan gelirsin anca.
Ha sen öyle san.
Net seni HD görsen vuramazsın.
Mafyososu aldım yalnız hani.
Hani deme oğlum hani.
Hani. Hani bana bal parmak.
Hani demeyin lan hani. Hayır.
<laughs>
Tiamos dördüncü oldu. Bal parmak mı istiyorsun Eser?
Ben sana bal yarrak vereyim Ensar çok istiyorsan.
Aa, beyler kürekleri bırakın.
Ben sana bir şey verdim ama.
Atalarımız ne demiş?
Kürekleri bırakın demiş.
<laughs> Savaşmayı seviş.
<laughs> Ne?
<laughs>
Yokim yokim.
Ananın senin.
Yok ki mesela Serdar.
Ananın.
E
Serdar vurma. Serdar seni koruyorum.
niye vurdun lan?
Vurmadım ki mal. Aha geçirdim seni vuran adamı.
O ağlara yapıştı. <laughs> Ha, kurtuldum. Savaşmaya sevişin demişler.
Oy, Sayın Yokim yerlerde. Ana öldüm. Mafya sos yine akıyor geçen.
Of, koptum. Koptum.
Lak, aga böyle oyun oynanmıyor bile yine de ben geçiriyorum adamları bak.
Biliyorum aga, biliyorum. O hallere ben de düştüm. Oha, o halde şey geçmişsin Ensar'ı.
Ananın senin.
Senin arkandayım şu an ama düştüm. Düştüm, bir kişi geçti önüme hemen.
Oho.
Yok çünkü.
Koptum ben. 2 kill daha alırsam birinciyim.
Sayın Yokim'e geçirdim.
Arkadan anca.
Aa, önden de vurdum az önce.
Ya bok ye.
Vurmadım mı lan Serdar?
Bilmiyorum aga.
Lan vurdum ya öküz.
Ya önden beni hiç vurmadın sen. Hep arkadan vuruyorsun.
Sağ arkadan vuracaksın ya. Önden nasıl vuracaksın?
Aga önden de vurdum az önce, yemin ediyorum bak.
İyi tamam, ben görmemişimdir. Tamam tamam. Ver.
Bok görmedin hatta geçi yere gömdüm falan demedim mi oğlum?
O zaman arkadan vurmuştun işte.
Lan hayır mal, bana bakıyordun, yüzünü gördüm.
Malfoy.
Mafyos yine akıyor geç.
Edeceğim bu adam ama ha.
<laughs> Ah be.
<laughs>
Tam döndüm. Ama yine senden bir sonra geliyorum Serdar.
Oh be.
Hadi aldı biri beni.
Ben hiç arkama bakmadan yürüyorum vallahi. Dümdüz yardırıyorum.
Adam havada uçuyor ya.
Bu oyunun kuralı zaten
Havada uçmak.
milleti arkadan almayacaksın. Yani Ensar'ı gibi.
Şu an birisini arkadan aldım. Bir de beni vurmaya çalıştı, vuramadı bak.
Pire.
Ay.
Az siktir, vurdu şimdi.
İbne.
14 14 14
İbne.
Baktım.
14 İbninin çocuğu.
Serdar nasıl? Serdar sana intikamını alacağım dedim, aldım vallahi.
Kıldım.
Sen mi vurdun lan orada?
Çık gitti onların hepsi.
Hı.
Vallahi bir yere gittiler ama.
Sanit yok mu ulan seni?
Ah yine düştüm ben ya.
Hadi ben çıkıyorum.
Nasıl?
Dur Ensar vurayım bir kere.
Nasıl çıkıyorsun lan, ne oldu?
Çıkıyorum işte.
Ya oha ne çok düştün lan.
Evet, Diamos bir daha ikinci oldu ama birinci olamıyor bir türlü.
3 5. oldum ben de.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Hadi bye.